Merhaba çocuklar. Bugün sizinle günlük yaşam alanından huni ile su aktarma çalışması yapacağız. Çalışmamızı yapmak için önce önlüğümüzü takıyoruz. Havlumuzu masamıza seriyoruz çocuklar. Bu çalışma için ağzı dar bir şişeye ihtiyacımız var. Evinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Huni ve küçük bir sürahi ya da böyle bardak gibi bir şey de olabilir. Evinizdeki her şeyden kullanabilirsiniz. Bunlara benzer. Çalışmamıza başlıyoruz. Suyumuzu yavaş yavaş dökelim. Evet çocuklar, çalışmamız bu kadar. Siz isterseniz devam ettirebilirsiniz bu çalışmaya. Kendinize iyi bakın. Bize video ve fotoğraf göndermeyi unutmayın. Sizi seviyorum.